Evde Bora da vardı o akşam değil mi? Bu, Bora gelmişti.
Yalnız da gelmemişti maalesef.
Yan, yalnız da gelmemiş. Kız arkadaşı vardı yanında. E, dediğiniz eve e, yağdı. Yağıyor yani şu anda.
Bir, bir ses ve koku geliyordu çünkü.
Ko- aynen. Yani baş e, tuvaletten tam böyle ortadan başlamış, oradan çıkmış. E, benim böyle kapının sınırlarından çok az girmiş ama çok az. Salondan da girmek üzereyken biz fark etmişiz olayı. Ama böyle orta taraf, antre falan felaket. E, sonrasında ya o hakikaten benim kendimi çok kötü hissetmiştim. O ilk yarım saat, ilk bir saat ya ben ne yapıyorum burada falan gibi.
Yani.
Ya hiç alışkın olmadığım bir şey yani şey olarak.
Ulan biz içinde mi büyüdük? Bu ne demek?
<laughs>
Hiç, hiç alışkın olmadı.
Hayır hayır. Hayır oğlum.
Ben çünkü dört ila on dört yaşım arasında bizim aile komple böyle.
Ay, o, <laughs> oğlum o demeye çalış...
<laughs> Ben de hayatımda ilk kez görüyorum böyle bir şey.
<laughs> Oğlum alış, alış, alışkın olmadığım şey o değil.
Salona yağıyor.
Tek başıma ya da hiç bir ev arkadaşı yaşamışlığım yok. Ama sonra da o, bir kabulleniş var abi. Sen de yaşamışsın muhtemelen. Orada bir kabulleniş var. O kabulleniş çok enteresan. Ondan sonra bir anda ikimizde de bir rahatlama oldu.
Aynen.
Ee, akşamına da bir şey kalmamıştı değil mi?
Temizlenmişti, evet.